Kamp nasıl gidiyor, neler yapıyoruz?
Ee, Kamp güzel gidiyor abi, tempolu, iyi çalışıyoruz. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Yarın da bir hazırlık maçımız var. Bugün de iyi çalıştık. Yarınki hazırlık maçını bekliyoruz.
Peki bu başlayacak olan yeni sezon nasip olursa inşallah tahta da açılacak.
İnşallah.
Nasıl bir hedef inşallah bu sene bütün e, beyaz bir sayfa açıp yeni bir döneme gireceğiz mi inşallah?
İnşallah abi, bu sene hedefimiz her zaman olduğu gibi şampiyonluk yine. Ait olduğumuz lige çıkmak istiyoruz, Süper Lig'e. İnşallah tahta açıldıktan sonra da transferlerle birlikte hedefimize doğru ilerleyeceğiz.
Peki buradaki çalışmalar e, bir öncekine göre daha mı yoğun tempo geçiyor?
Daha tempolu abi zaten. E, bu ikinci kamp daha tempolu geçiyor. Daha iyi, farklı çalışıyoruz, daha iyi çalışıyoruz. Yavaş yavaş arttırıyoruz hep tempoyu. Bakalım inşallah devamı da gelecek.
İnşallah Bursa'ya da inşallah ayın birinde herhalde dönüş yapılacak.
Evet evet abi, evet.
Daha bir güzel bir dinlenmiş, spor yapılmış.
Evet. Her zaman yani forvetler gol atıldığı şekilde değerlendiriliyor. Gol attığı şekilde değerlendiriliyor. Hep forvet, gol atmalarını bekliyorlar forvetlerden ama oyun içinde de olmak önemli. İşte sürekli oyun içinde olmak, daha diri olmak lazım. İşte hedeflerim yani atabildiğim kadar gol atmak istiyorum ben de Bursaspor'da, camiasında. Atabildiğim kadar gol atmak istiyorum. İyi oynamak istiyorum. Sürekli oynamak istiyorum. Hedeflerim bunlar abi. İşte ileride inşallah Avrupa'da da oynamak istiyorum. Abi rekabet her zaman var zaten. Futbolun içinde rekabet her zaman var. E geldikten sonra da iyi oyuncular da gelir. Yani geleceğini düşünüyorum. Onlardan da bir şey öğrenmek hedefimiz. Geldikten sonra transferlerden hedefimiz bir şeyler öğrenmek. Bize bir şeyler katabilecekse onlar da iyi, e, aramızda iyi bir iletişim kurup bir şeyler öğrenmek istiyorum. Bakalım hayırlısı. E, Okan Hoca ile çok çalışıyorduk abi altyapıda. Okan Yılmaz'la çok ilgileniyordu bize, bizimle Okan Hoca. Ben olsun, Kerem olsun, Batuhan hepimizle çalışıyordu Erenlerle. E, Okan Hoca'ya söyleyebilirim abi. Şehir takımları çok arttı abi bu sene. Geçen sene göre daha bir zor bir lig olacak. Daha bir, bir takım daha fazla olacak lig. Uzun bir lig olacak. İnşallah biz de hedeflediğimiz şekilde birinci olup lige çıkmak istiyoruz. Ait olduğumuz lige, Süper Lig'e çıkmak istiyoruz.